Evet gençler, merhaba, denememize başlayalım. Şimdi Susan diyor davet etti arkadaşlarını pijama partisine cumartesi akşamı. Bunlar da fotoğraflarmış. Onun arkadaşları C N C'ye yollamışlar, görüyorsunuz fotoğrafları. Neyse, soru kökü ne diyor? Which of the following can be said? Hangisi söylenebilir? Şurada can be said var. Said dediği kelime, say var, söylemek, onun ikinci hali. Burada yani correct. Olayın mantığında doğru cümleyi bulmaya çalışacağız. Hemen bakalım şıklara. Şimdi they had a boring, ya sıkıcı. Sıkıcı yatılı parti. Öyle sıkılan bir fotoğraf gördüğünüz gibi e, yok. They enjoyed camping tent diyor. Yani çadır. İşte kampa gitmişler, çadır. O bu da saçma bir şık yani. Öyle çadır veya kamp olayı yok. She couldn't join the... Sue diyor partiye katılamadı bakın. Couldn't join. Partiye katılamadı Sue. E, çünkü bir bahanesi vardı. Excuse varmış. Bahane. Yani cevabımız bu ama diğer şıklara da bakacağız tabi. Ne diyor D'de? Konsere gittiler. Konser fotoğrafı da yok. Dolayısıyla evet, gördüğünüz gibi Sue'nun bir mazereti var. Grandparents'ları gelmiş, onu ziyaret, visit yapmışlar. Cevabımız Ceyhan. İkiye bakıyorum. Önce soru köküne bakacağız. Ne diyor? Konuşmada no information, bilgi yok. Hangisi hakkında bilgi yok? Ha, bu şıklardan hangisi hakkında bilgi yok? Bakalım. Robert, ne yapıyorsun? İyi misin? İyi değilim, evdeyim. Ne yapıyorsun evde? Sörf yapıyorum. Sıkılmış adam internette. Sen ne yapıyorsun? Bugün meşgul müsün demiş Robert. Tommy hiçbir şey demiş. Hiçbir şey. Robert, sonra Robert demiş ki, aa, telefonum çalıyor, my teacher calling. Aa, öğretmeni arıyormuş. It's important diyor. Tabii Kenan Hoca arıyor demek ki. Önemli olduğu için. I have to finish the conversation. Konuşmayı kapatmam lazım. Kapatacaksın tabii. Sonuçta Kenan Hoca arıyor. Ee, şey değil yani. Neyse. E tabii espri yaptık. Arada olur. A'da diyor ki Robert ne yapıyor? Robert'ın ne yaptığı yazıyor ama bakalım. Evet, şurada yazıyor. Bakın görün, e, internette surf yapıyormuş. B. Tommy ne yapıyor? Bakalım Tommy'nin ne yaptığı burada belli değil. Şurada diyor ki sadece hiçbir şey diyor zaten. Bu bir cepte dursun bakalım. E, who is calling? Kim arıyor Robert'ı? Evet bakın my teacher. Öğretmeni arıyor. Bu bilgi var. E, why Robert has to... Telefonu neden kapatmalı? Bu hang up burada önemli. Hang up kapatmak. Bunun sebebi var mı? Neden kapatıyor telefonu? Tabii ki sebebi var. Ee, önemli olabilir çünkü öğretmeni arıyormuş. Sebep bu. O yüzden cevabımız gençler burada Tommy'nin ne yaptığıyla ilgili bir bilgi yok. Cevap Bursa. üçe geçtim. üç nerede? üç yukarıda.
Şöyle kaydıralım. Evet. Şimdi önce soru köküne bakacağız. Her zaman bütün ilk, yani L G S'de de bunu yapacaksınız. Ne olursa olsun direkt buradan girmek yok soruya. Hiçbir zaman. Soru köküyle gireceksiniz. Bakın, which of the following, hangisi doğrudur? Evet, diyalog. Şimdi bu şıklardan hangisi doğrudur? Doğru olanı bulacağımıza göre o zaman burada hani şıklardan gitmek kafa karıştırır, onu ararsınız, vakit kaybı olur. Siz normal çevirinizi yapacaksınız. Ee, işte how many hours do you need? Ee, İnternette ne kadar e, zaman, saat, kaç saat geçiriyorsun? üç dört saat geçiriyormuş Bob. Ee, internete nasıl bağlanırsın diyor. E, tabletle, bazen de ne yapıyormuş? Computer'la yapıyormuş. Ee, bir oyun grubu varmış Amy'nin. Online Games, P U B G oynuyordur kesin bunlar. Ee, saat sekizde buluşuyorlarmış her akşam P U B G için. Bize katılsana diyor, would you like to join? Şimdi Bob diyor ki valla isterdim fakat e, ne diyor? Amcam ziyaret edecek bizi akşam yemeğine, dinner'a. I can join ne diyor? Size diyor, yani işte akşam yemeği bir saat sürse saat diyor dokuzda dokuzdan sonra katılayım ben size diyor. Amy de kabul ediyor bakın. Tamam diyor. Sen dokuzdan sonra gel o zaman. Şimdi bakalım şıklara. Bu video uzun olacak herhalde. Sorular çok uzun. Neyse. Bob kabul ediyor Amy'nin invitation'ı, but he will be late. Bob kabul ediyor şeyi ama gecikecek. Bu doğru. Cepte dursun. Bob reddediyor e, daveti. Without any excuse dedi bakın. Bahane olmadan. Bahanesiz, without. Bu olmaz. Bahanesi var çocuğun. Bob reddediyor. Gerçi zaten reddetmiyor. Yani B'de de reddetmiyor, C'de de. İkisi elendi. E, çünkü arkadaşlarıyla dinner yapacakmış. Hayır, arkadaş yok. Amca var. D'de diyor ki internet bağlantısı, hayır, bununla ilgili bir konu geçmiyor. Dolayısıyla cevabımız Adana nedir? Geç kalacak. Yani kabul ediyor ve ama biraz geç kalacak. Evet, üç. Bu da bitti. dört. <clears throat> Soru köküne bakıyorum her zaman. What will Sally do? Bakın, Sally ne yapacak? What will Sally do? Ne yapacak? After. Telefonu kapatınca ne yapacak Sally? Bu diyaloğu okurken o yüzden hep soru köküne bakacaksın. Sonra diyaloğa geçeceksin. Diyaloğu okurken buradaki soru kökü aklında olacak, ona odaklanacaksın. Ee, telefonu kapattıktan sonra Sally ne yapacak bakalım. Hızlı gidiyorum, biraz gecikti video. Sorular çok uzun. Sally evde sıkılmış, e, ödevi var. E, interneti araştıracak. Telefon çaldı, mobile rings çaldı. E, Sally açıyor. Merhaba, ben Sally. Tim ne diyor? Merhaba Sally, ben Tim. Ne yapıyorsun? E, hiçbir şey. Ödev yapacağım. Sen ne yapıyorsun? Diyor ki ben diyor şu an shopping mall'dayım. Yani alışveriş merkezindeyim. Yarın annemin doğum günü var.
I can't decide. Decide önemlidir burada. Karar veremiyorum. Ne satın alacağım anneme hediye diyor. Bana yardım et deyince bakın Selin'in cevap. Tabii ki. I will be there. Orada olacağım diyor. yirmi dakika içinde A V M'de olacakmış. Tabii siz çıkmayın evden. Hiçbir yere gitmeyin A V M falan. Neyse. Ee, yirmi dakikada A V M'de olacağına göre hemen telefonu kapatıp üstüne giyip çıkması lazım. Bakalım ne yapacak? Ee, A. She will do not, hiçbir şey yapmayacak. Hayır, gidecek. B. Tim'le A V M'de buluşacak. Doğru. C diyor ki internette şey araştırma yapacak. Hayır, ne alakası var? Ödev yapacak. Hayır. Söz verdi, gidecek. Cevabımız Bursa. Geldim beşe. Şimdi soru kökü. Choose the correct option. Evet, tamam. Buraya boşluğa gireceği bulacağız. Bakın. Doğru seçimi bulun diyor. Blank boşluk. Ee, Tina diyor ki hafta sonları ne yapıyorsun? Ben genelde <clears throat> erken uyanıyorum. Bir saat koşarım. Kahvaltı yaparım. Havuzda yüzerim. Ee, how often, ne kadar sıklıkta yüzüyorsun? Once, haftada bir, sadece cumartesi demiş. Şimdi Tina burada soruyor. Evet, olay burada kopuyor. Ee, spor salonuna spor salonuna gider misin hiç diyor. Ted de diyor ki hayır, asla. Yani Ted spor salonuna asla gitmiyormuş. O zaman bununla ilgili bir şey arayacağız. A'da diyor ki e, bence diyor ridiculous. Yani gym'e gitmek, go to gym, ridiculous. Yani çok gülünç diyor. Bakın bu ridiculous olumsuz bir kelimedir. Gülünç, gülünç aslında komik gülünç size olumlu gelebilir ama hayır. Ridiculous'ın negatif bir meaning'i vardır. Olumsuz bir anlamı vardır bunun. Neyse, ben diyor doğayı severim falan işte temiz hava bilmem ne. Bu cevapta devam ediyorum. I think it's very cheap. I go to gym. Bakın ucuz. Gym'e giderim diyor. Hayır, bu çocuk gym'i sevmiyor zaten. C'de diyor ki heyecan var verici. Gidelim gym'e. Hayır, sevmiyor. O da ne diyor? I like, seviyorum diyor gym'de sporlara. Hayır, sevmiyor. Dolayısıyla cevabımız Adana şıkkı olacak. Geldim altıya. <clears throat> Şimdi bu altıncı soruyla ilgili bir açıklama yapayım. Bu soruda hata var. Hatayı şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Klavye hatası. Buradaki tomatoes diyor ya. Bakın. Bu T harf, yani bu tomatoes potatoes olacak. Yani domates değil patates olacak. Bu soruyu yanlış yapanlar üzülmesinler. Boş bırakanlar da üzülmesinler. E, kafaya takmayın yani. dokuz net yapan varsa güzel. Şimdi burada ne diyor bak. üç tane domatesi kaynat. Domates kaynatılmaz. Domatesin kaynatıldığı bir yemek yoktur arkadaşlar. Bu burası patates olacak. Şimdi neyse. Soru köküne bakalım, hangi fo- fotoğraf ilgili değildir. Şimdi burada anlatılan mevzuda ilgisiz bir fotoğraf arayacağız. Bakın. Şu domatesi patates yaptığın zaman bu fotoğraf var, B var.
Ne diyor? Soy ve küp şeklinde şey doğra. E, chop the onions parsley. Bakın burada var. Soğan, e, işte maydanoz ve lahana, işte yeşillikleri ne yapıyoruz? Chop, ince ince. Bakın A şıkkı bu cümle. Burada yapıyor. Şu çok basit. Bakın sekiz lemon diyor. Yani lemon, şimdi limonu sıkın. Bakın elinde limon var. Bu da var. Yani A, B ve D kes, pardon. A, B, C var. Yani bu domatesi, burası patates olacak. Ya yapmak istediği yemek şu patates salatası var ya, hani günlerde falan kadınlar kazan kazan patates salatası yapıyorlar, veriyorlar ya, o işte onu yapmaya çalışıyor. Neyse, dolayısıyla burada fotoğrafta zaten yumurta çırpıyor galiba. Kek yapacak veya bir şey yapacak. Denizli şıkkı olacak. Ama dediğim gibi soruda sıkıntı var. yedi. Soru kelimesine bakıyorum. Biraz hızlı gideyim gençler, uzadı. Ee, who refuse, bakın kim reddediyor? Daveti kim reddediyor? Ve bir de şey olacakmış. Excuse, yani bahanesi olacakmış. Bakalım. Ee, ne diyor? İşte sınavları bitirdik. Sleepover, bir yatı, yatılı parti yapalım diyor. E, meat, et yaparız bahçede. Mangal, cızbız yapalım diyor. Pop müzik dinleriz. İşte bir de geyik yapalım gece boyunca diyor. Şimdi Çağla great saati sormuş, kabul etti. Seçil e, isterim, çok muhteşem olur, kabul etti. Bilge, bakın isterdim ama but, but olunca zaten bir sıkıntı var biliyorsunuz. Ne yapacakmış? Visit yapacakmış şeyleri, e, babaanneleri. O yüzden Bilge bahaneyle kabul etmiyor arkadaşlar. Nerede Bilge? C. Evet. Bu da C olur. Geldim sekize. Soru kökü cannot be true. Yanlışı arayacağız gençler. Yanlışı arayacağız. Yanlış arayacağız. Bakalım, bunlar tabii müzik şeyleri. A diyor ki pop is more popular. Pop daha popüler. Bakalım pop nerede? Burada. Evet tabii. Yüzde yüze gelmiş. Gördünüz mü? Eğlenceli diyor. Evet, bu doğru. Yanlış arıyorum. Ee, gençler ne diyor? Gençler don't prefer, bakın tercih etmez cazı. Bakalım. Evet doğru. En az caz zaten. Cazı gençler tercih etmiyor. Ben de etmiyorum zaten. Caz ne alakası var? Teenagers prefer C'de listening pop to rap. Ha, prefer var. Bakın buna ne dedik? Öne yazılan tercih edilir her zaman. To ile ayırıyoruz biliyorsunuz iki şeyi. Pop'u tercih ediyorlar. Rap'e. Bakalım pop. Evet, pop rap'ten daha fazla. Bu da doğru. D şıkkı zaten çok açık aslında da. Çoğu gençler ne diyor? Cazı tercih eder. Hayır, hiçbir genç caz dinlemeyi tercih etmez. Hele ki iki bin yirmi yılında. Ya cevabımızı söyledik değil mi bu arada? Kaçırmayalım. Nerede? Şey yani yanlış olan Denizli. Evet, burada cevap Denizli.
Şimdi bu soru da biraz e, enteresan. Ne diyor? Restorandalar, which of the following food shouldn't be. Ha, yani şimdi restorandalar, hangi yemek masaya konamaz diyor. Masada hangi yemek olmaması lazım. Bakalım kim neyi seviyormuş. Şöyle bakalım. Evet, beraber otururlar. Akşam yemeği yerler. Tom, evet, şurada başlıyor bakın tercihler. Tom çılgınıymış e, baharatlı yiyeceklerin, baharatlı yiyecekler. Linda tatlıyı seviyormuş. Burada Linda sweet food, sweet tatlı. Tatlı deyince C şıkkı oraya giriyor burada. Turta mı bu? Evet. Yani tatlı, kek gibi bir şey. Bunu yani C'yi eledik. C masaya gelecek. Ee, Linda dedik. Mary ne diyor? Prefers healthy food. Sağlıklı yiyecek. Bakın D'de e, sebzeler var. İşte domates, marul, işte bir şey. Balık falan. Bunlar güzel şeyler. Bu D de gitti. Ee, şimdi Robert'a geldi. Robert. Robert e, et seviyormuş. Bakın meat, et deyince burada gördüğünüz Adana mı Urfa mı bu? Et var. Tabi burada baharat da büyük bir ihtimal olur diyoruz. Şurada kim seviyordu? Evet, bakın Tom baharat seviyor. Bu arada baharat bunu içeriyor ama patates veya cipsle ilgili hiçbir cümle yok. Akabinde şurada şu var. Bakın. Yağlı. Bir dakika. Yağlı yiyecekler sevmiyor diyor zaten. Tabii. Bu Mary. O yüzden cevabımız Adana. Yani cipsle ilgili herhangi bir şey burada yok. Evet, ona geldim. Önce soru kökü cannot be Mary's excuse. Aşağıdakilerden hangisi Mary'nin şeyi olamaz? Bahanesi olamaz diyor davetiyeyi kabul etmemek için. Bakalım ne olmuş? Mary merhaba, biz online chat yapacağız bu akşam. Üzgünüm diyor, yapamam, internetim bozuk. Broken. İnternet bozuk. What do you mean diyor, anlamıyor. Ne demek istiyorsun? Ee, internet bağlantısı diyor. Properly çalışmıyor. Properly düzgünce çalışmıyor diyor. Ne demiş diğer arkadaş da? İnternet problemini çözünce diyor şey yaparız. Takılırız. Tamam diyor. Şimdi hangisi olamaz? A. She has problems with e, diyor ki internet bağlantısıyla problemleri var. Evet, doğru var. Kendisi söyledi zaten. Biz olmayan arayacağız. B. Onun interneti bozuk. Evet, kendi şurada diyor bakın, internet is broken. Bu da var. C. Internet isn't working. E, çalışmıyor düzgünce. Bakın şurada var zaten aynı cümle. Çalışmıyor düzgünce. D de diyor ki o üzgün. İyi de onun üzgün olması şey değil, mazeret değil yani. Excuse değil. O yüzden cevabımız Denizli. İyi çalışmalar diliyorum. Şu soruya ben biraz sonra bakacağım. Kafama yatmadı. Gerekirse bir açıklama daha gönderirim. Evet. Kolay gelsin.